Bilir.
Bir önceki dönem Gümrük Bakanımız, Milletvekilimiz Bülent Tüfenkci de aramıza katıldılar.
Evet.
Sayın Bakanım hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Ayağınıza sağlık Sayın Bakanım. Şimdi şöyle bir aramızdaki misafirlerimiz de şöyle bir...
Yine Malatya Turgut Özal Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut. Sayın Rektörüm hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Evet.
Bir önceki dönem Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilimiz Gülay Yedekçi hanımefendi aramıza katıldılar. Şerefler verdiniz. Hoş geldiniz diyoruz.
Evet,
Misafirlerimiz gelmeye devam ediyor.
birçok değerli isim aramızda. Evet, dediğim gibi bazen kaçırabiliriz. Yani hepsini tek tek belki anons edemeyebiliriz ama burada olmanız, bizimle olmanız bizi gururlandırıyor. Teşekkür ediyoruz. Peki dedik ya Serkan'cığım, aramızda misafirler var. Bir Malatya'mızın o meşhur tura oyununu bir izleyelim.
Oynadın mı hiç sen?
Yok, benim gözüm kesmiyor.
Evet. <laughs> Alkışlar yazı tura ekibimize gelsin. Buyurun.
Evet, güçlü alkışlarla. Arkadaşlar şu an canlı yayındayız. Sizlerden rica ediyorum, kameraların önünü kapatmayalım, olur mu? Canlı yayındayız. Valla
Bu arada RTV, Vuslat TV ve Yaşam TV şu anda canlı yayındalar efendim.
Veli Bey, yani sizden de bir performans bekliyoruz.
Abi sana bir şey söyleyeyim.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Bravo. Evet, teşekkür ediyoruz Ramazan abi. Yine şovunu yaptın. Evet. Efendim açılış konuşmamıza geçeceğiz. Lütfen sol taraf özellikle lütfen birazcık en azından protokol önünü boşaltalım. Rica ediyoruz.
Evet. Şu anda aramızda çok, dediğimiz gibi çok kıymetli misafirlerimiz var. Efendim, bu arada tabii girişte biraz bir zorlanıyoruz. Arkadaşlar birbirimize müsaade edelim. Canlı yayın yapılıyor. Şu an canlı yayındayız. O yüzden işimizi, birbirimizin işini kolaylaştıralım efendim. Serkan'cığım biz konuşmalarımıza başlayalım istersen. Çünkü çok kıymetli misafirlerimizin de yoğun programları var. Hemen hızlı bir şekilde. Efendim, bu yıl Malatya Konfederasyonu ve Malatya Sivil Toplum Birliği, MASTÖB ve MAKON efendim dördüncüsünü düzenliyor. Öncelikle tabii emek sahibi olan başta başkanım olmak üzere bütün yönetim kurulu üyelerine çok çok teşekkür ediyoruz. Sizlerden nacizane bir alkış rica ediyorum. Çünkü bu işi bu noktaya getirmek kolay değil. Derneklerimizin, belediye başkanlarımızın, ilçe başkanlarımızın, yani hemen hemen Malatyalı olan bütün hemşerilerimiz pay sahibi. Dolayısıyla onlara çok çok teşekkür ediyoruz. Ve Malatya Konfederasyon Başkanı ve Yeni Malatyaspor Başkanımız Sayın Adil Gevrek açılış konuşmalarını yapmak üzere alkışlarla mikrofona davet ediyoruz efendim. Arkadaşlar evet, orayı açarsak sizlerden rica ediyorum.
Evet, mikrofonu.
Sayın Bakanım, değerli siyasi parti genel başkan yardımcılarımız, değerli siyasi parti genel merkez yönetim kurulu üyeleri, değerli siyasi parti il başkanlarımız, değerli milletvekillerimiz, değerli Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli Malatya ilçe başkanlarımız, değerli İstanbul ilçe başkanlarımız, değerli vali yardımcımız, değerli kaymakamlarımız, değerli siyasi parti yönetim kurulu üyeleri, değerli siyasi parti ilçe başkanlarımız, değerli siyasi parti belediye başkanlarımız, değerli vakıf başkanlarımız, değerli federasyon başkanlarımız, değerli dernek başkanlarımız ve değerli Malatyalılar, kıymetli Malatyalı hemşehrilerimiz ve kıymetli misafirlerimiz ve kıymetli basın mensuplarımız. Hepiniz Malatya tanıtım günlerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bir türlü mikrofonu tutturamadık iyice. Evet, değerli hemşehrilerimiz, dördüncüsünü düzenlenmiş, Malatyaların dördüncüsünü düzenlemiş olduğu Malatya tanıtım günlerimizi bu sene çok farklı oldu. İnşallah farklı olacak. Aslantepe'de Yeni Kapı'ya dedik, İstanbul'a dedik ve Malatya'mızı, Malatya'mızın kültürünü, Malatya'mızın her ilçesine tanıtmak için konfederasyon olarak Malatya Tanıtım Günlerini hep beraber düzenlemiş bulunmaktayız. Başta bu işe emek veren kurmuş olduğumuz komisyonumuza, MASTÖB yönetimimize, değerli federasyon başkanlarımıza, dernek başkanlarımıza ve değerli Malatyalı hemşerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü büyük emek harcadılar. Bir aydır gecesini gündüzüne kattılar ve bugüne getirdiler. Kendilerine hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum. Evet. Kısa, çok da fazla zamanınızı almak istemiyorum çünkü çok konuşmacılarımız var. Tabii bu vesileyle de protokolümüz bayağı bir katılım sağladı. Biraz önde yer kalmadı. Ben şimdi herkesten özür diliyorum. Haklarınızı helal edin. Ben kısa da hem konfederasyonun hem MASTÖB hakkında kısa bir bilgi verip inşallah fazla uzatmadan sonlandıracağım. Biliyorsunuz Malatya Sivil Toplum Yurtlar Birliği yani MASTÖB 2006 yılında kuruldu ve Sayın Ahmet Karaaslan Bakanımız öncülüğünde bu vesileyle de kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Ve emek veren MASTÖB'e bugüne kadar vefat eden hem Bekir Başkanımıza hem diğer emek veren aramızda olmayan herkese Allah rahmet eylesin. Ve MASTÖB'ün kuruluş amacı da Malatyalarımızın bütün Malatya'yı bir arada toplamak. Ve Malatyalı hemşerimizi biz de o günden bugüne kadar bir arada tutmaya gayret ettik. Tabii Malatya Sivil Toplum Örgütleri Derneği özel bir dernektir. Onu özellikle söylemek istiyorum. Hem özel hem tüzeldir. Biliyorsunuz derneğimize hem federasyonlar, hem dernekler, hem federasyonlar, hem belediyeler, hem kurumlar bağlı olabiliyor. Aynı zamanda da kişiler de bağlı olabiliyor. Onun için Türkiye'de bir ilktir ve bunun benzeri de yoktur ve bu anlamda da MASTÖB olarak çok önemli bir çatımız. Yaklaşık 200 derneğe yakın dernek barındırıyor. Tabii statü gereği olarak bir konfederasyon da olması gerekiyordu. Biliyorsunuz statü olarak dernek güdüğü için Malatya Konfederasyonu da bu vesileyle kurduk. Tabii ona da emek veren herkese teşekkür ediyorum. Başta Aziz Başkanımıza olmak üzere kurucu başkanımız ve emek veren dernek başkanlarımıza ve federasyonlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Tabii kuruluş amaçlarımız belli. Malatya'ya hizmet etmek ve aynı zamanda da ülkemize hizmet etmektir. Malatyalılar olduğu her yerde nasıl ki Malatya'ya hizmet ediyorsa asıl en önemli olan bir diğer hizmeti de ülkesine hizmet ettiktir. Türkiye'nin birliği ve beraberliği söz konusuysa Malatya düşünce, görüş, parti farklı etmemede ve o birliği, beraberliği sağlamıştık. Çok kısa bir dönem önce maalesef 15 Temmuz'da darbe girişim sırasında Malatyalar her zaman öncülük yapmıştır. Gerek farklı siyasi parti olmaları, gerek AK Partimize, gerek CHP'mize, gerek diğer partimize hepimiz bir olduk, birlikte olduk ve Malatyalılar hepsi bir araya geldik. Ülkemizin birliğini ve beraberliğini korumak için mücadele verdiler. Tabii bugün de Malatya tanıtım günlerimizin biz sivil toplum örgütleri olarak hem MASTÖB hem MAKON olarak çok kıymetli protokolümüz, çok kıymetli başkanlarımız her zaman şunu söyledik. Dedik ki sivil toplum örgütleri olarak biz her zaman sivil toplum örgütlerin siyaset üstü olması lazım. Çünkü neden? Bir sivil toplum örgütü bir ilin %100'üne bana göre mutlaka kapsıyor ve hepsine çatı görevi yapıyor. Biz Malatya Sivil Toplum Örgütleri olarak bugüne kadar bunu yaptık.
Konfederasyon olarak, MAKON olarak bunu yaptık ve bu sene çok farklı bir Malatya tanıtım günleri dedik ve bütün siyasi partilerimizi davet ettik. Hiçbirisini ayrım etmeden bütün siyasi partimizi, düşüncesi, görüşü ne olursa olsun dedik ki Malatyalılar herkesi buraya davet ettik. Sadece şurada kırmızı çizgimiz oldu. Vatanını seven, milletini seven, vatan için mücadele eden her siyasi partinin başımızın üstünde yeri vardır. Hepimizin mücadelesi ülkemiz içindir. Biz bunu biliyoruz. Ve bunu da yapmaya gayret edeceğiz. Evet, burayı bize tahsis eden İstanbul Büyükşehir Belediye'mize, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Belediye başkan yardımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Malatya Milletvekilimiz ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Çok büyük emek harcadı. O da gerçekten çok katkı sağladı. Hem Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. O da bu tanıtım günlerimize çok ciddi katkı sağladılar. Sayın Bakanımız ve Sayın Milletvekillerimiz ve ilçe belediye başkanlarımız, kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğu katkılardan dolayı hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Ben tekrar bütün Malatyalı hemşehrilerimize, sayın milletvekillerimize, bakanımıza, sayın belediye başkanlarımıza, federasyon başkanlarımıza, ilçe belediye başkanlarımıza, dernek başkanlarımıza ve Malatyalı hemşehrilerimize tekrar geldikleri için bizleri yalnız bırakmadıkları için canı gönülden teşekkür ediyoruz. Evet, il başkanımıza tabii söyledim ama AK Parti il başkanımıza çok teşekkür ediyorum. O da aramızda ve kendisine Malatyalılar olarak çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi il başkanımız da geldi. O da bizi ziyaret etti. Ona da teşekkür ediyoruz. Katılım sağlayan bütün il başkanlarımıza, herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah Malatya'mızı en güzel şekilde tanıtacağız. 4 gün buradayız. Sanatçılarımız var. Ulusal sanatçılarımız var. Yerel sanatçılarımız var. İnşallah Malatya'mızı İstanbul'da en güzel şekilde tanıtmaya gayret edeceğiz. Tekrar herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve hoş geldiniz tekrar. Allah'a emanet olun.
Evet. Sayın Başkanım teşekkür ediyoruz.
Evet Sayın Başkanım bu hafta galip gelerek bizi umutlandırdılar. Yeni Malatya Spor'umuza da şöyle güçlü bir alkış gelsin.
Atkılar takıldı.
Evet.
Buradan bir sinerji yaratalım. Ve futbolcularımız tabii şu anda onlar da bu enerjinin farkındalar.
Maç yarın.
Bu hafta kendi evimizde Altay'la oynayacağız. İnşallah güzel bir galibiyette kendi sahamızda bekliyoruz. Evet, Sayın Başkanımıza çok teşekkür ettik. Bu arada
Bu alanı bütün tabii ki illere açan kıymetli belediye başkanımız bugün burada yok. Ama temsilen de kıymetli belediye başkan vekilimiz var.
evet, Başkan Danışmanımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Danışmanımız, o da ev sahibi olarak konuşmasını yapacak. Sayın Hasan Akkuş. Alkışlarla efendim davet ediyoruz.
Sayın Genel Başkan Yardımcılarımız, çok değerli milletvekillerimiz, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sivil ve İstanbul ve Malatya'dan gelen ilçe belediye başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkanları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarken, tabii en fazla da burada kadim medeniyetler şehri Malatya'mızın çok değerli insanlarını, esnaflarını da selamlamadan geçmeyeceğiz. Dünyanın kayısı başkenti. Malatya insanı kayısı kadar tatlı ama çekirdeği kadar da serttir derler. İşte o tatlı ve sert insanları onlarla birlikte burada bir arada olmaktan duyduğumuz mutluluğu belirtirken, Malatya İl Tanıtım Günleri'nin hem İstanbul'umuza hem Malatya'mız adına güzel ve hayırlı geçmesini diliyorum. Değerli katılımcılar, kısaca bu tanıtım günleriyle ilgili bir bilgi arz edeyim. Tamamen yeni bir konsept içinde yeniliklerle bu yıl tekrar geçen yıl ara vermiştik, başladık. Ama inşallah önümüzdeki yıl çok daha güzel bir projeyle sizlerle birlikte olacağız. Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun bu konudaki talimatı bu yönde. Bu sene yetiştiremedik, pandemi nedeniyle önümüzü göremiyorduk olup olamayacağını. Ama önümüzdeki yıl çok daha güzel olacak. Bir ilki başlattık bu yıl. Katılımcı derneklerimizin hiçbirinden ücret talep etmedik ve bütün ihtiyaçlarını da elektrik, su gibi buradaki zaruri ihtiyaçlarını da ücretsiz temin ediyoruz. Değerli katılımcılar, vaktinizi çok fazla almadan güzel Malatya'mızın güzel insanlarına Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun da selam, sevgi ve saygılarını iletiyorum. Bugün aramızda olamadılar ama inşallah kısa sürede yine birlikte olacağız. Güzellikler içinde geçecek ve güzellikleriyle Tanıtım günlerine damga vuracak bir etkinlik diliyorum. Konfederasyon Başkanımıza ve Malatya Spor'umuza da başarılar diliyorum. Kardeş şehrimiz bizim, kardeş takım. İnşallah Malatya Spor'da hak ettiği yerde olacak. Sevgiler, saygılar, kolaylıklar diliyorum.
Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bu arada Gelecek Partisi İstanbul İl Başkanı Sayın İsa Mesih Şahin aramızdalar. Teşekkür ediyoruz. Kendilerine teşekkür ediyoruz efendim. Yine Gelecek Partisi Genel Merkez Yürütmelerden sorumlu başkanımız bizlerle beraber, kıymetli hemşerimiz Muharrem Ödemiş sağ olsun, kendilerine teşekkür ediyoruz. Ve aynı zamanda Sayın Cuma İş'ten kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Gelecek Partisi adına ilçe teşkilatıyla beraber bizlerle beraberler. Şimdi devam etsin efendim.
Selamlama konuşmalarımız devam ediyor. Tabii ki Malatya'nın önemli kurumlarından bir tanesi MİAD Başkanımız Yunus Aktaş'ı alkışlar mıyız efendim? Sahneye davet ediyoruz selamlama konuşması için.
Sayın Başkanım sağ olsun. İlk günkü gibi enerjisiyle her zaman bizlerle beraber. Başkanım birçok projeye de imza attı. Kendisini tebrik ediyoruz. Enerjisi inşallah böyle devam edecek.
Bize gerek yoktu aslında ama. He? Çok değerli protokol, kıymetli hemşehrilerim, bizi izleyen hanımefendiler ve beyefendiler. Öncelikle MASTÖB'ümüzü ve diğer katılımcıların hepsini tebrik ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Şimdi bize konuşmaya gerek yoktu Selahattin Başkanım. Çünkü o kadar fazla konuşmacı arkadaşlarımız var ki ama sağ olsunlar. Burada bize de nezaket gösterdiler. Tabii Malatya deyince birlik beraberliği temsil eder. Malatya ayrıştırmayı değil kavuşturmayı sever. Malatya deyince gönül birliğini sever. Malatya bu anlamda gerçekten Türkiye'nin sayılı şehirlerinden bir tanesidir. Ben bu birlik ve beraberlik sevgisi üzerinde bizi yetiştiren annelerimizin ellerinden öpüyorum. Ve diğer illerin de çoğunda böyle olmasını istiyorum. Tabii siyaseten bizim bir ayrımcılığımız yok. Biz şu noktada ayrıyız. Siyasi parti arkadaşlarımız da burada. Ülkenin bölünmez bütünlüğünün üzerinde oynanan oyunlara karşıyız. Ve bunu da her yerde, her safhada da açık açık söyleriz. Biz misaki milli sınırlar içinde bölünmez bütünlüğü savunanız. Ama biz bütün insanlığı seviyoruz. Bütün insanlığı herkes sevdiğini düşünüyorum. Bu duygularla hepinize hürmet ve saygılar söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Biz ondan feyiz alıyoruz Sayın Başkan'dan. Teşekkür ediyoruz. Bu arada sinema sanatçısı, çılgın yönetmen Malatyalı Gani Rüzgar Şavat'a da aramıza katılmışlar efendim. Sayın yönetmenimize de hoş geldin diyoruz.
Şimdi öyle demişken de hemen şunu da söyleyeyim. Efendim Kiralık Aşk adını Ferah'a koydum. En son Hercai ile de geçtiğimiz gün ödül aldı. O da Akçadağlı kıymetli yönetmenimiz Ali Aslan aramızda. Ona da kardeşimi tebrik ediyorum. İşte Malatya böyle evlatlar yetiştiriyor. Maşallah topluyoruz. Bütün ödülleri biz toplayacağız. Şöyle yapalım ya. Sizlerden rica ediyorum ne olur. Şöyle bir etrafı açalım, girişleri açalım. Hatta şu arka tarafa geçebiliriz mesela. Orada yerlerimiz var. Oradan daha rahat sahneyi izleyebilirsiniz. Kıymetli misafirlerimiz, sizlerden rica ediyoruz. Evet, bu arada tabii yoğun bir program var. Bazen protokole çok fazla uyum da sağlayamıyoruz programlardan dolayı. Evet, Malatya Turgut Özal Üniversitesi çok kıymetli rektörü Profesör Doktor Sayın Aysun Bay Karabulut konuşmalarını yapmak üzere efendim. Mikrofonu arz ediyoruz alkışlarınıza.
Evet. Kusura bakmayın, ben Özal ailesi akademik açılış nedeniyle Semra Hanım bekliyormuş. O yüzden oraya geçeceğim. Öncelikle emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Kıymetli Belediye Başkanım, Sayın Bakanım ve tabii ki Malatya milletvekillerimiz. Biz Malatya Turgut Özal Üniversitesi olarak buraya akademik anlamda geçen yıl olduğu gibi de destek vermek için hem ürünlerimizle, kayısıyla, kayısı çekirdeği ürünlerimizle, bilimsel çalışmalarımızla buradayız. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Başarılı bir fuar olsun diliyorum. Teşekkürler ediyorum.
Sağ olun efendim. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Rektörüm teşekkür ediyoruz.
Bu arada tabii devam edelim. Birazdan yine çok kıymetli misafirlerimiz var. Onları da anons edeceğiz. Yine efendim Anadolu Birliği Partisi Genel Başkanı Sayın Bedri Yalçın efendim bizlerle beraber. Sayın Başkanım, evet başkanım, bir selamlama konuşması rica edeceğiz sizlerden. Ondan sonra devam edeceğiz. Bu arada tabii telgraflarımız var. Onlar da programımızın sonunda hepsini değerlendirmeye alacağız. Kıymetli misafirlerimiz, özellikle bizlere telgraf gönderen sayın vekillerimize çok çok teşekkür ediyorum. Sanırım bizim söylediğimiz çok yani işe yaramıyor. Sizlerden rica ediyoruz. Lütfen biraz daha açalım. Protokolün ön tarafını biraz daha açalım. Çünkü basın mensubu arkadaşlarım görevini yapamıyorlar. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli büyüklerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Malatyalı'nın olduğu yerde protokol olmaz. Çünkü Malatyalı olmak kolay değil. Malatyalı demek 2-4 demek. Bir dört sen, bir dört ben. Yan yana gelmeyince 44 olmaz. Onun için beni de buraya davet ettikleri için ben rahmetli Özal'ın devamıyım. Malatyalıyım, Arapkirliyim. Allah'ın izniyle bütün dünyaya sesimizi duyuracağız ve Malatyalıların ne demek olduğunu tekrar bütün dünyaya duyuracağız. 1923'te kurulan Cumhuriyeti kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Malatyalı olması ve Sayın Özal'ın bununla devam etmesi, ardında da ben Bedri Yalçın olarak inanın ki bütün dünyaya sesimizi duyuracağız. Tabii ki burada büyüklerimiz var. Onların da izinde, yolunda devam edeceğiz. Yurtta sul, cihanda sul diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda da olmaktan çok gururluyuz, çok mutluyuz. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar.
Evet, selamlama konuşmalarımız devam ediyor hızlı bir şekilde.
Şimdi tabii birçok ilçe belediye başkanımız bizlerle beraber. Birazdan ilçe belediye başkanlarımızı tabii tek tek anons edeceğiz. Emeklerine sağlık. Malatya'dan buraya kadar geldiler. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. 4 gün boyunca bizlerle birlikte olacaklar. Ben yine tabii Malatya biliyorsun çok renkli bir yer. Her düşünce, her fikir, her renk var. Bu da bizim zenginliğimiz. Yine Malatya özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ilçe belediyeleri, belediye başkanları adına Arguvan Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kızıltağ konuşma yapmak üzere ben kıymetli başkanımı mikrofona arz ediyorum. Alkışlarınıza.
Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, Sayın Bakanım, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, siyasi partilerin değerli temsilcileri, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, değerli basın, ben de sevgili Malatyalılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün burada güzel bir topluluk var. Malatya'ya yakışan bir topluluk var. Bütün siyasi partilerden ayrım gözetmeksizin milletvekillerimizle, il başkanlarımızla, bütün temsilcilerimizle buradayız. Bu birlik beraberlik havasının oluşması bizleri